Evet, speedrun'ımıza başladık. Oyun kendine gelsin. Dünya yeni oluşturuluyor. Ee, speedrun'da oyunu en kısa sürede bitirmeye çalışacağız. Ben e, çok böyle rekora, rekora kırabileceğimi sanmıyorum. O yüzden belki iki partlık bile olabilir yani. Tam speedrun olmayacak ama e, olsun, hızlı bir şekilde iki üç partta en azından oyunu bitirmeye e, çalışacağım. E, siz de beğenirseniz yorumlarda söylemeyi unutmayınız. Daha fazla çekerim bu seriden. Şimdi e, odun azıcık bir kazdım şöyle. E, yapacağım şeylerden ilk kazma olacak tabii ki de. Birazcık taş toplayacağım. Bir tane daha çubuk olsun, fena olmaz. Tabii çubuğu alabilirsen oyun, teşekkürler. Şurada taş gördüm, hemen oraya doğru gidelim. Şöyle kazmamız. Bum. Daha fazla var mı? Tek bir gravel olursa gerçekten sinir olacağım. Tamam, varmış birazcık daha. Ee, yapacağım şeylerden benim daha fazla çubuğum var değil mi? Şurada mı? Aynen, tamam. Bir an çubuğuma ne oldu falan. Oldu öyle de. Neyse. Bir tane de kılıç yapalım. Neden olmasın. Taş toplayalım. Şu graveli de toplayacağım hemen en kısa sürede. Yemek alsak mı bilmiyorum. Yemeği e, çakmak yaptıktan sonra falan da alabiliriz. Öylece hem şey de olur. Neydi neydi neydi? Pişmiş şekilde falan almış oluruz. Şöyle on tane falan alalım en azından, ne bileyim. Çıkmadı. Hepsini kırdım sanırım. Gravel'in. Güzel. Ben azıcık bir etrafıma bakmak istiyorum. Belki köy falan bulabiliriz. Köy bulursak Ender Pearl alma şeyimiz falan da artar. Çünkü e, ticaret falan yapıyoruz işte. Öyle güzel Ender Pearl'ler çıkar. E, benim bir maden bulmam lazım. Burası göçük. Burası maden mi? Dur. Lav duydum sanki. Neyse, yanlış duymuş olabilirim. Lav duyduysam e, hemen oraya kadar, aa, lava kadar kalacaktım öyle. Belki portal falan erkenden yapabilirdik. Ama neyse. E, demir bulmadan zaten bir şey yapamayız doğru düzgün. Demir nerede bulabiliriz tabii ki de. Bilmiyorum. Böyle dağ, dağlarda falan. Hadi şöyle kazalım. Maden çıkmaz sanırım buralardan. Ki demir olmaz tabii ki de. Ben biraz keşif yapacağım. Burada maden gördüm. Oraya doğru gidelim. Gravel. Daha fazla gravel. Tamam. Bunları e, aklımıza tutalım. Demir var mıdır burada? Bir iki tane falan en azından. Yoktur değil mi? Elbette ki olmaz. Neden olsun ki? Burası Minecraft. Maden duyuyorum altta hemen. Şöyle bir tehlikeye girsek mi bilmiyorum da neyse. Evet, kesinlikle burada zombiler var.
Şuradan bir yerden geliyordu. Buradan. Bulduk. Demir de bulduk. İskelet yok değil mi? İskelet bizim en kötü düşmanımız falan gibi bir şey. Aa, güzel. Hadi hemen. İki parçaydı sanırım demir ya sadece. Neyse, deniyorum bir şeyler. Orada creeper falan görmüş olabilirim. Neyse, çok panik olmayalım. Tabii creeper gelirse şu an biraz kötü olur. Kalkanım olsa her şeyden kurtulabileceğim var ya. İlk yapacağım şey kalkan. İskelet duydum, buradan çıkıyoruz. Abi buradan çıkıyoruz. Ama bu madeni e, aklımıza tutalım. Çünkü güzel bir maden bana kalırsa. Şöyle bir işaretleyelim falan. Sonra geri dönerim. E, crafting table. Boom. E, gravel'i boş ver. Şöyle iki tane falan. Bir tane şey yapalım. İkiye böl. Bum bum. Bunu da ikiye böl. Şimdi demir e, erittikten sonra şurada biraz hayvanlar vardı. Onları biraz keseceğim. Aynı zamanda ne yapsak, birazcık da odun kasalım. Odun keselim. Var mı etrafımızda başka demir falan, ne bileyim, bazen dağların ortasında falan da olabiliyor. Şu anda kaç dakika oldu bilmiyorum oyuna e, gireli ancak. Bakalım. Şimdi bir tane kalkan yapacağımı söylemiştim. E, şöyle demiri ver. Güzel, bir tane kova yapalım. Şunu şöyle alalım. Bunları da alalım. Şöyle bir flint and steel'ımızı yapalım. Tamamdır. Bunlar burada pişsin. Ben o sırada biraz inek falan e, pişireyim. Tam orada, evet gördüm. Umarım bu arada unutmam crafting table'ın ve şeyin yerini falan. Onların bunların. Yanma zamanı. Bunlar çok beni sinirimi bozuyor. Böyle kaçmaya çalışıyorlar falan ya. Sanki ölümden kaçabileceksin ya da benden kaçabileceksin sanki. Ya sönerse sinirim bozulacak. Tamam. Koyun eh gerek yok. En iyisi inekler. Şurada biraz daha gördüm. Suyun yakınında olmamaları lazım. Çünkü suya koşabiliyorlar. Akıllı varlıklar. Eskiden yanlarında su olsa bile şey yapmıyorlardı da. <laughs> Ateşe doğru koştu direkt. Şunu da bir yakalım. Hadi. Güzel. Domuz falan da şey yapsak sanki fena olmaz. Burası neresiymiş? Maden miymiş? Maden mi? Benim kazdığım yer sanırım. Koyunlar da var. Bir yatak yapalım mı? Aynen, yatak da yapalım. Hem ee, neyse bunları pişirsem mi?
Genelde böyle suya doğru koşuyorlar ama e, biz aç kaldık, evet. Şunu da su dolduralım. Bir tane koyun öldürdük de makas yapsaydım belki daha iyi olabilirdi. Çünkü daha fazla yün alabilirim. Neyse ben makas yapayım en iyisi. Sonra öldürürüm etini de almak için. Ee, akşam oluyor, biraz güneş batıyor. Hatırladığım kadarıyla şurada bir yerlerdeydi benim crafting table'ım falan. Umarım öyledir yani. Biz buradan geçmiş miydik? Geçmiştik sanırım. Aynen şu ağaçların tepesinden atladığımı hatırlıyorum. Bir şey deneyeyim mi şöyle? E, denedim. Pişirecek bir şeyimiz yok. Çünkü biz taktiksel pişirdik. Ee, kazmam hangi cehennemde? Burada tabii ki de. Şuradan bir tane makas e, yapacaktım. Şöyle alalım. Bu akşam tam e, hazır değilim. Zırhım falan da yok. Enderman avına falan. Belki görürsem deneyebilirim ancak e, ölürüm büyük bir ihtimalle. O yüzden bu akşamı es geçeceğim. Bu akşam uyuyacağım direkt e, yatağımı yapıp. Yine de hızlı olmaya çalışıyoruz. Şu anda bile bayağı iyi gittiğimizi düşünüyorum. Dursana. Durmuyor. Manyak kunya. Yeter sanırım. Şöyle e, envanterimi düzenleyecek olursam. Bunlar neden böyle dağılmış? Her neyse, e, sanırım bu envanter düzeni güzel. Birazcık da blok alsak e, sanki fena olmaz. Makasa ihtiyacımız yok. Azıcık bir Enderman avına çıksak mı? Neyse, ölürüm büyük ihtimalle. O yüzden dediğim gibi yapacağım şey şu. E, neydi neydi? Yatak. Tabii ki de yatak. Tabii koyabilirse oyun. Bir de renklendirelim mi? Neyse. Uyuyalım şöyle. Ee, aynı zamanda spawn point'imiz de oldu ancak büyük ihtimalle yatağı kıracağım için e, spawn point olmayacak artık. Adem'in kazmayla buldum, vurdum biliyorum. Yorumlamayın. Şimdi ne, bu açık bir alan burası. Ee, Plains biome'du galiba. Burası değişik bir biome da. Neyse, benim suyum nerede ya? Bana suyumu ver. Hatta suyu burada tutacağım. Ben böyle seviyorum. Ee, ne, ne alabiliriz buraya? Buraya ne bileyim, makas neden olmasın. Suyu ben genelde bu burada dokuzuncu slotta tutan birisiyim. Direkt böyle mouse'la geçtiğim için ben daha rahat geliyor. Ee, coal almamıza gerek var mı bilmiyorum. Alalım, demiri bulursak falan. Bu biyomlarda birazcık da iyi e, demir olabiliyor yani.
Demir kazma yapsak mı? Bunlar bayağı yavaş kazıyormuş. Sen suyu aldın değil mi? Almamışım. Oyun böyle bug'ları olabiliyor. bir nokta on beşteyim. Evreka. İşte bu benim Minecraft'ım. Dünyanın en iyi texture pack'idir bu arkadaşlar. Aksini iddia eden öyledir işte. Şurada iki tane maden var. Aa, madenimsi şeyler işte. Bir kontrol edeceğim. Oh. Bu demir galiba. Burada lav mı duydum? Lavımsı bir şey duyuyorum. Neden bilmiyorum da. Bu arada bu demir değil mi? Iron ore güzel. <laughs> Tamam, bu texture pack'i o kadar fazla bilmiyorum da bayağı sevdiğim bir texture pack. Hem F P S acayip derecede artıyor. Şu an kaç alıyorum ya bu ben? Aa, neyse elli sekiz F P S'e düştü. İ-, iyileş bilgisayar ya, iyileş. Şuradan da azıcık alalım demirimizi. Full set olabilir miyiz bilmiyorum. Büyük bir tane olamayız ancak bir chest plate yap-, yapmayı düşünüyorum. En azından ve sonraki akşamda Enderman avına geçeriz. Yavaş. Yukarıda var mı bakabileceğimiz? Bilmiyorum. Şu kömürü neyse gerek yok artık. Ee, pekala biraz şey yapalım o zaman. Ee, crafting table'ımızı <laughs> bulabilirsek tabii şöyle. Bir bot yap-, yapsak bence fena olmaz. Ekmek gibi duruyor bu arada bot. Oo, yarık. Neyse yeterince demir aldığımı düşünüyorum açıkçası. Şöyle bilinmezliğe gidiyoruz. Şu yem-, yeme sesleri ne güzel. Size geliyor mu bilmiyorum da video çekme programından. Ee, white wool bunu atalım. Domuzlar çok şirin. Birazcık değişik ama. Neyse bizim benim yemeğe ihtiyacım yok sanırım. Yeterince var gibi burası. O maden mi maden mi acaba maden mi burası? Bakıyoruz öyle. Demir kesin çıkar. Burada demir olmalı. Baby zombie. Ben kaçarım. Uğraşamam sizlerle. Demir var ya da yok. Çok umursamıyorum açıkçası. Bu, bu böyle bir durumda. Siz gelemeyin. Akşam oluyor. Şu ee, küçük texture pack'lerde falan da güzel duruyor bence güneş. İneklere bakmak istiyorum bir. <laughs> Değişik. Değişik. Pekala. Enderman avına başlayacaktık. O yüzden ben bir şöyle eşyaları bir koyayım. Küçük bir e, yer yapayım. Coal'u şöyle koyalım. Iron ore'un da yarısını koyalım. Şöyle bum bum. Güzel. Ee, şimdi yatağımı böyle almak istiyorum. Bir ihtimal belki ne bileyim koyup uyurum hemen tehlikedeysem falan. Herhalde ihtiyacım olan şey var şu an. Alalım. Iron ingot. Bayağı iron ingot'ımız var ya artık.
Bir tane chestplate yaptık. Enderman'ler şimdi, şimdi düşünsün. Bir de gold bulmuş değil mi? altı tane. Ne yapabiliriz onlarla? Kask. Ha, bunlar nugget'mış ya. <laughs> Texture pack'ten anlayamadım da. Bir tane daha olsun. Bir ayakkabı falan yapmayı düşünüyorum. Le-, Leather'ımız da var biraz. Belki onunla da bir şey yaparım. Leather'la ne yapsam bilmiyorum da kask yapacağım. Bir de ayakkabı yapalım. Pekala. O zaman ne yapıyoruz? Enderman avına çıkıyoruz. Etrafımıza bakıyoruz. Göremiyoruz. Tamam. Şöyle bir bakalım yavaştan. Uzaklaşalım. Belirli bir evimiz olmadığı için öylesine özgürlüğe gidiyorum yani. Pekala. Enderman'ler böyle açık alanlarda falan oluyor. Çünkü hem uzun boylar hem de görülmesi daha kolay oluyor. Şu creeper'ları ben zor zor görüyorum ya. Harbiden o değişikmiş. Texture pack'in yan etkisi. Creeper'lar zor zor görünüyor. Her neyse, sanırım buralarda da creep, şey, Enderman çok yok gibi. Şöyle bakalım buralarda. Bazen böyle üçlü falan da spawnlanabiliyorlar. Pack spawn falan oluyormuş sanırım onlar. O ne o? Hı hı hı. Ok düşürdü. Alalım. Orası köy. Tabii ki de köy. Köyde biraz durmak istiyorum. Zombi villager'lar var. Aa. O kadar küçük bir köy olamaz değil mi? Yukarı doğru gidiyor bu köy. Onlar niye patladı? Neyse. Bu kadar küçük bir köy yoktur ya. Tek bir tane kulübe falan var sadece. Neyse, şuraya doğru gidiyor sanırım. Bir köyü bir keşfetmek istiyorum. Belki işimize yarayacak işleri olan köylüler bulabiliriz. Bu nasıl bir köy ya? Ding dong, evinize gidin. Akşam oldu.
Zombiler mi geliyor bilmem ne. Bakalım bu evde insancıklar varmış. Varmış da. Neyse. Emerald işimize yarar. Ee, spruce alalım. Ben kapşonumu takmamış mıyım? Takalım. Ee, leather'ımızı alalım. Şunu da şöyle dönüştürelim ve gidiyorum ben. Chicken. Çimken. Tamamdır. Bunları kullanabilir miyim? Kullanmak istemiyorum. Orada da köy devam ediyor galiba. Sen nasıl çıktın oraya ya? Bunu chest sandım. Neyse. Ee, Enderman avımıza devam ediyoruz. Köyde çok kullanabileceğim şey yok sanır-, sanırım. O yüzden, e, kılıç ve baltayla bir öldürmeyi deneyeceğiz Enderman'leri. Ki burası bayağı ağaçlık bir yermiş ya. Burada çok Enderman var mı da bilmiyorum. Orada ö-, ölebilirdim ama ölmedim çünkü ben harikayım. Lan belanı ben. Yemek yesek fena olmaz. Canımız biraz dolsun. Ups. İskeletin oklarından korkuyorum artık. Bu texture pack yüzünden. Creeper iki defa mı patlayacak gibi oldu. Neyse. Creeper, Creeper. Creeper. Ağaçların tepesine gidiyoruz artık. Onun demir kılıcı var ya. Neyse. V S atalım. Oha. Var ya, iskelet yüzünden ona doğru gidecektim. Neyse, ben onlarla uğraşmayacağım da. İskelet benim işimi zorlaştırıyor ve beni korkutuyor gerçekten ses efekti. Yukarı doğru gidelim biraz. Çöl olsa fa- falan yani fena olmaz. <gasps> Oh! Şuna bakın. Ender iki tanesini birden çalmışız da neyse. Lan ben oraya mı geldim? Arkamda blok olduğunu bilmiyordum. Neyse. Bir tane Ender Pearl düşürürsünüz artık. Güzel. Güzel. Ee, olmasaydı daha iyi olurdu.
Sıra sende. Ulan bir dur. Manyak herif. Oh no, zombi. Kılıcım kırıldı. Neyse. Üçü birden düşürdü ya. Baya güzel, şanslı bir şey. Bence şanslı bir akşam oldu. Güzel Ender Pearl topladık. Neyse devam ediyoruz. Bir demir kılıç yapmayı düşünüyorum. Demirlerim yeterse eğer ki yetecek kadar vardı sanırım. Buraları şanslıymış. Ben buralarda biraz durabilirim belki. Aa, sırtım ağrıdı. Neyse. Burada videoyu durdurmayı düşünüyorum. Bir güvenli bir yere geldiğim an. Mesela dağın tepesi gibi. Tabi iskeletler beni düşürmezse. Aynen. Ee, neyse arkadaşlar, umarım kadar videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu seriden istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman görüşürüz.